Abla ne oldu sana abla? Abla iyi misin?
Ayşe.
Abla o adi mi yaptı? Söylesene, o mu yaptı?
Hayır. Sabuna bastım düştüm. Ah, ah, ah.
Gel, gel şöyle otur. Otur, otur tamam. Ya abla şu haline bak, hala yalan söylüyorsun ya. Bak bu sefer var ya, onu kimse elimden alamayacak. Hala o adamı koruyorsun bana ya.
Kimseyi koruduğum yok. Uğraşma, boş ver. Ben iyiyim.
Uğraşacağım abla, öyle bir uğraşacağım ki o adamın kemiklerini teker teker kıracağım. Sen burada bekle. Sen burada bekle. Ambulans çağıracağım, sakın kıpırdama. Sakın.
Ayşe!
Adi herif. O elini kırmazsan bana da Ayşe demesinler.
Alo Yavuz. Nurten ben, Ayşe'nin ablası.
Tanıdım, iyi misiniz?
Ayşe başına bela alacak. Hikmet'in peşinden gitti.
Ne? Nereye gitti?
Bilmiyorum. Evde beni öyle görünce gitti. Öldürecek Hikmet'i. Bir şey yap.
Tamam, siz sakin olun. Kocanız nerede biliyor musunuz?
Bilmiyorum. Acele et ne olur Yavuz. Ayşe'ye engel ol bak. Yoksa çok kötü şeyler olacak.
Tamam, merak etmeyin.
Yavuz ne oldu?
Ayşe, eniştesi Hikmet'in peşine düşmüş.
Nasıl yani ya?
Ablasını dövüyordu. Yine yapmış yapacağını.
Hikmet mi? Ayşe komiser beni aradı. Konum bilgisi istedi.
Hikmet'in mi?
Bana örgüt dosyası için dedi komiserim.
Ya ne yapıyor bu kız ya?
Çok tehlikeli bir işe kalkışıyor.
Gözü dönmüş, durdurmamız lazım.
Hadi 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 bir an evvel.
Vay vay vay, Hikmet'e bak.
Polis. Boşaltın. Otur. Otur sen.
Yapamazsın.
Öyle mi? Bir bana bak, bir de o silahın ucuna. Ya ablamdan boşanırsın ya da buradan çıkan tek kurşunu o kafanda patlatırım senin. Sonra gider gömerim seni.
Hiçbir şey yapamazsın.
Ablamdan boşanacaksın Hikmet.
Sende o yürek yok kızım. Hadi yapabiliyorsan yap.
İnan bana, ablam özgür bir şekilde yaşayacaksa bana ne olduğu hiç umurumda bile değil. Son kez söylüyorum. Ablamı dövdüğünü itiraf edeceksin. Boşanma davası açacaksın.
Ne oldu lan ha? Ablanı dövdüğüm gibi seni de döveyim mi ha? Abla kardeş alışıksınız siz. Babanızın yerini alırım ha. İkinizi de gebertirim. Yakarım ulan cesetlerinizi.
Ah yeter be! Şimdi konuşmaya başladın işte. Öldüreyim mi lan seni?
Ayşe ne yapıyorsun?
Yavuz karışma!
Delirdin mi? Gel buraya.
Gel lan sen de buraya pislik herif. Sayemde hayattasın.
Ben bir şey yapmadım ki. Gözü dönmüş bunun.
Bak hala konuşuyorsun.
Ah!
Gel buraya, gel.
Yalan yok. Bir fiske bile vurmadım karıma.
Gel buraya. Ha.
Dinle lan.
Ne oldu lan? Ha? Ablanı dövdüğüm gibi seni de döveyim mi ha? Abla kardeş alışıksınız siz. Babanızın yerini alırım ha. İkinizi de gebertirim. Yakarım ulan cesetlerinizi.
Sonunda kendini ele vermişsin Hikmet.
Montaj bu. Ben öyle bir şey söylemedim.
Ne diyorsun sen?
Tamam Ayşe, tamam.
Montaj ya. Al bu da montaj. Geç. Yürü lan şerefsiz seni.
Hiç bana öyle bakma. İstediğimi aldım ben.
Sen ne yaptığının farkında mısın Ayşe?
Farkındayım müdürüm.
Şu yaptığın bir duyulsa meslekten ihraca kadar yolu var.
Özür dilerim müdürüm.
Sen yenisin, pek bilmiyorsun ama bu ekibe soruşturma açmak için kapıda bekleyenler var. Hadi soruşturmayı geçtim. Ekibi göz ardı edip böyle bir şey yapman sana hiç yakışmadı.
Haklısınız müdürüm. Ama tek isteğim ablamı kurtarmak. O yüzden bazen saçmalıyorum galiba.
Biz burada ne güne duruyoruz kızım? Bu ekipte bir kişinin meselesi herkesin meselesidir. Asla yalnız değilsin. Bunu hiçbir zaman unutma. Anladın?
Sağ olun müdürüm.
Bak bir daha da böyle bir şey yapmaya kalkışma. Ne yapacaksak usulüyle yaparız.
Bir daha olmayacak müdürüm.
Ayşe. Ayşe bir durur musun? Ayşe! Böyle kaçıp gitmek yok, beni dinleyeceksin.
Yavuz bak.
Bak biliyorum ne hissettiğini. Ama sen çok ileri gittin. Ya biz yetişmeseydik ne olacaktı ha? O ses kaydını alamasaydın sıkacak mıydın? Ayşe cevap versene. Ayşe!
Yavuz ne yapıyorum ben ya? Ne yapıyorum?
Tamam. Tamam geçti.
Gereği düşünüldü. Davalı Hikmet Altın'ın şiddet mağduruna şiddet, tehdit, hakaret ve küçük düşürmeyi içeren söz ve davranışlarda bulunduğu tespit edilmiştir. Davalı, davacının bulunduğu konuta, okula, iş yerine yaklaşmamasına, yakınlarına, tanıklarına ve kişisel ilişki kurduğu kişilerle irtibat kurmamasına, gereğince hükmolan tedbirlere aykırı davranması halinde de tutuklanacağına karar verilmiştir.
Nurten.
Hikmet ne olur git. Ayşe görmesin.
Özür dilemeye geldim.
Biliyorum pişman olduğunu ama bak kolumu hala sıkıyorsun.
Özür dilerim.
Böyle olmasını ben istemedim.
Dinleme şu kardeşini. Ailemize düşman o. Aramıza girmeye çalışıyor. Yemin ediyorum sana bir fiske bile vurmayacağım.
Söz ver.
Yemin verdim kız. Daha ne yapayım?
Hikmet!
Bak daha yeni uzaklaşma kararı aldın, uza.
Sen karışma. Karımla konuşuyorum.
Ya senin ne işin var burada? Uzak dur bizden demedi mi ben sana?
Asıl sen uzak dur ailemden. Nereden çıktın geldin başımıza be?
Sen var ya akıllanmazsın.
Karıyla koca arasına girme. Bizim hayatımız. Sana laf düşmez.
Ulan ablamı dövüyorsun sen. Ne anlatıyorsun bana ha?
Ayşe, sakin ol, bilerek yapıyor, bırak.
Nurten boşanmak istemiyor. Zorluyorsun kadını. Sen böyle mi polislik yapıyorsun?
Ya yeter, yeter.
Bana bak. Seni bir sefer elimden aldılar. İkincisinde kimse kurtaramaz, tamam mı? Çık git lan buradan.
Hadi ya. Ne yapacaksın?
Avukat, şunu al götür, konuşmasın daha fazla.
Gidelim Hikmet Bey. Başımız ağrımasın.
Hadi lan. Abla, çaresiz hissetme ne olur. Ben senin yanındayım. Kardeşinim ya. Senin için her şeyi yaparım.
Bir şey yapmanı istemiyorum Ayşe. Yetmedi mi yaşadıklarımız?
Abla bana yetti de sana yetmiyor işte. Anlamıyor musun? Şu suratının haline bak ya. Nasıl yapıyorsun bunu kendine? Aklım almıyor abla.
Hikmet sandığın gibi bir adam değil.
Abla sen beni delirtmek mi istiyorsun? Ya sen hiç mi aynaya bakmıyorsun? Ne yaşadığının farkında değil misin sen ya?
Her şeyin farkındayım ben.
<sighs> Abla bak gel benimle yaşa. Bu adama, bu eve kimseye ihtiyacın yok ki. Kendi başına ayakta durabilirsin abla. Ha?
Yapamam, boşanamam.
Ablacığım bak sana yalvarıyorum. Ne olur bu kötülüğü kendine yapma. Sen annem gibi değilsin. Kimseye mecbur olma.
Asıl sen hiçbir şeyin farkında değilsin. Babamı şikayet ettin de ne oldu? Öldü adam. Annemin hali ortada. Ailemizi sen bitirdin Ayşe. Ben bir aile kurdum. Bari beni bırak.
Anladım abla. Bu adam yaşadığı sürece bir hayatın olduğunu, yaşamaya hakkın olduğunu fark etmeyeceksin. Çok iyi anladım abla. Sağ ol.
Hikmet, ne yaptın oğlum sen? Kaç para bıraktın bu gece?
Bir araba parası gitti abi.
İyice mala bağladın Hikmet. Kalk git evine.
Akıl mı kaldı abi bende? Karı bir yandan, baldız bir yandan beynimin içine ettiler.
Hayatın bitmiş oğlum senin. Kumarda kazansan ne olur?
Ben yolumu bulurum. Ulan Nurten, bir bacın eksikti anasını satayım. Ama ben sana bunların hesabını soracağım.